Bazen doğru olanı yapmak için en çok istediğimiz şeyden vazgeçmemiz gerekir.
Fedakarlığı da bilirsin.
Her gün ne kadar çok insanı kurtarmaya çalışırsam o kadar çok düşman edineceğimi bilerek uyanıyorum.
Zaferleri de.
Bu kendimi kanıtlamak için bir fırsat.
Ama 2 Haziran'da
Maskeyi herkes takabilir.
bir örümcek adam kaderini değiştirecek.
Ama asıl mesele onu nasıl taktığındır.
Miles! Buradan çıkalım mı?
Hey Gwen! Bir dakika, içinde en iyi örümcek insanların olduğu seçkin bir ekip mi var? Yeni adam kim? Bu inanılmaz.
Burası lobi. Miguel O'Hara. Her şey onun fikriydi.
Bu takıma katılmak için ne yapmak lazım?
Hiçbir zaman bunun bir parçası olamazsın.
Beni Doktor Strange olmaya zorlama ve küçük inek dünya 199.999'a geri döndü.
Hadi ama çocuğa iyi davran. Berbat bir öğretmeni vardı.
Peter!
Miles! Mayday!
Bebeğin mi var?
Daha fazla katlanamayacağım.
Evet var.
Buradan ben devam ediyorum.
Bu yaz.
Miles, örümcek adam olmak fedakarlıktır. Bir kişiyi kurtarmak ya da herkesi kurtarmak arasında seçim yapmaktır.
Beni eve gönder.
Yapamam.
İkisini de yapabilirim. Örümcek adam her zaman...
Her zaman değil.
E peki ya ben amca?
Ben amca olmasaydı çoğumuz burada olmazdık.
Sonsuza kadar kaçamazsın evlat.
Bir arkadaşımı daha kaybedemem.
Miguel, konuştuğumuz şey bu değildi.
Biliyor muydun?
Ne yaptığının farkında değilsin.
Herkes hikayemin nasıl olması gerektiğini söyleyip duruyor. Ama hayır. Ben kendi bildiğimi yapacağım.
Bütün birlikler örümcek adamı durdurun.
Sen. Hayır bekle. Örümcek Adam. Örümcek evrenine geçiş.
<laughs> Sonra amcama baktım ve...
Dur tahmin edeyim. O öldü.
2 Haziran'da sadece sinemalarda dublaj ve altyazı seçenekleriyle.